Merhabalar arkadaşlar, Süper Lig Haber'e hepiniz hoş geldiniz. Yine bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Ali Koç'tan başkan adaylığı kararı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Haziran ayında gerçekleştirilecek seçimli olağanüstü genel kurulda aday olup olmayacağı merak ediliyordu. Bu konuda sıcak bir gelişme yaşandı. Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre Ali Koç başkanlık seçimlerinde yeniden aday olma kararı aldı. Ali Koç'un bu kararını kısa sürede kamuoyuna açıklaması bekleniyor. Sadettin Saran Ali Koç'u bekliyor. Fenerbahçe Başkan adayı Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un aday olması halinde seçimlerde aday olmayacağını şu sözlerle açıklamıştı. Sayın Başkanımız Cuma gününe kadar aday olma yönünde bir irade ortaya koyarsa sözümüzün gereği başkanımız lehine seçimlerden çekileceğiz ve başkanımızın önderliğinde kulübümüzü maddi manevi desteklemeyi sürdüreceğiz. Diğer durumda pazartesi gününden itibaren şartsız olarak kulübümüzü yönetmeye talip olduğumuzu ilan edecek, Türk spor tarihinin hazır yönetimi olma iddiamız ve derhal başarı hedefimize odaklanarak çalışmalarımızı hızlandıracağız diyerek sonlandırdı. Haberlerimizden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.